Barış Akademisyenlerin avukatlarından Meriç Eyüboğlu var. Hoş geldiniz Meriç Eyüboğlu.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Bugün Anayasa Mahkemesi'nden bir karar mı bekliyordunuz? Genel kurula gönderilmesi zaten önemli bir gelişme mi? Olumlu ya da olumsuz.
Ee, bu sonuç sürpriz olmadı. Ee, doğrusunu isterseniz Anayasa Mahkemesi'nin bir karar vermemesini, top çevirmesini bekliyordum ben. Benim gibi düşünen çok sayıda kişi de vardı.
Öyle mi?
Ee, bu problem...
İstese verebilirdi yani burada, değil mi? Bu birinci bölümde.
Tabii, tabii, tabii. Özellikle Ayşe Öğretmen kararından sonra böyle bir beklenti de oluşturmuştu e, geniş kalabalıklar üzerinde aslında.
Hı hı.
Ama ben e, ve benim gibi düşünenler e, şöyle e, şu gerekçeyle e, böyle bir sonuca varmıştık. E, koskocaman bir şeyle karşı karşıyayız. sekiz yüzü aşkın davadan bahsediyoruz. E, söz konusu olan e, sadece e, ifade özgürlüğü değil, adil yargılanma hakkının da ihlal edildiği bir yargılama pratiğinin içindeyiz. E, dolayısıyla e, bu kocaman sarmalı herhangi bir mahkeme çözme konusunda irade gösteremez içinden geçtiğimiz politik konjonktürde Türkiye'de. Bu siyasi iktidarın e, çözeceği bir şey.
Hı hı.
Bu nedenle de Anayasa Mahkemesi'nin bir karar vermemeyi tercih edip e, topu genel kurula atması bizim için şaşırtıcı olmadı. E, lehe bir karar çıkma ihtimali bana çok düşük görünüyordu ama aleyhe bir karar vermesi de daha önce verdiği kararlarla çelişeceği için bir karar vermeme yoluna gitmiş görünüyor. Ama kuşkusuz ki bu
Ama o Anayasa Mahkemesi'nden pardon Anayasa Mahkemesi'nden son dönemde gelen kararların bir bölümüne bakıyorsunuz. Yazılan haberler ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü çerçevesinde değerlendiriliyor.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz bir bölümü ifade özgürlüğünden hiç bahsedilmeden e, verilen cezayı haklı görüyor ya da tutuklamayı haklı görüyor.
Çok haklı.
Onun için e, tam bir paralellik beklemek de doğru olmayabilir.
Evet, bu çizgi tam da bu çizgi tam da bu çizgi şunu da gösteriyor aslında.
Bu yönde de eleştiriler var Anayasa Mahkemesi'ne.
İşte yani sadece bir kendi içinde tutarlılık ya da hukuki ölçütlerle değerlendirme yapmadığını gösteriyor. Aynı zamanda iç hukuk yollarının etkisizliğini tartışıyoruz uzun süredir hep birlikte. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin de etkisiz olduğunu ve AİHM'e doğrudan başvuru yolunu on beş Temmuz'dan sonraki yani K H K'larla ihraçların yaşandığı dönemden beri Türkiye'de tartışıyoruz ve hukukçular çok sayıda böyle başvuruda yaptılar. Ee, Anayasa Mahkemesi'nin ara ara iç hukuk yolunun etkili olduğunu gösterecek kararlar da vermesi gerekiyor. Arada çıkan bazı kararları böyle de yorumlamak lazım doğrusunu isterseniz. Çünkü aynı gün yayınlanan kararlarda örneğin Osman Kavala başvurusu geçen günlerde resmi gazetede yayınlandı.
Peki. Reddedildi.
Çok uzun süredir tutuklu olduğu halde tutuklulukla ilgili pek çok başka kararında Anayasa Mahkemesi kendisi bir dizi kriter oluşturduğu halde AİHM kararlarına paralel şu an tam tersi bununla çelişen ve sonuç olarak ihlal olmadığı sonucuna varan bir karar verdiğini görüyoruz örneğin.
E, ama e, söylediğiniz gibi yakın tarihte işte Ayşe Öğretmen de bunlardan bir tanesi, bir dizi e, olumlu diyebileceğimiz karar da verdi. İçeri, içerikteki kimi ifadelere katılmamakla beraber.
Evet. Yani Murat Aksoy'la Kadri Gürsel'le ilgili kararları olumlu bulundu oradaki ifadeler. Ee, diğer e, Osman Kavala'da muhalefet eden Anayasa Mahkemesi'nin başkanının muhalefet şerhi ne herkes dikkat çekti oradaki ifade özgürlüğü e, kısmına,
Evet, evet. Tabii kuşkusuz dikkat çekiciydi fakat muhalefet şerhi malum olduğu üzere kararın değiştirmiyor.
sonucu etkilemiyor.
Evet, evet.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla tutukluluk hali devam ediyor. İşte bu verilen aradaki olumlu kararların bir bölümünü aslında e, iç hukuk hala etkisiz değil, iç hukukta etkili kararlar da verilebiliyor mesajı olarak da değerlendirmek lazım. Aksi halde bu aynı heyet tarafından, aynı kişiler tarafından birbiriyle bu kadar çelişen kararlar verilmesini e, anlayabilmek, anlamlandırabilmek mümkün görünmüyor.
Hı hı.
Bu nedenle e, vereceği kararlarla ilgili e, çekincemiz ya da e, tereddütsüz güvenimiz e, olduğunu söyleyebileceğimiz bir mahkeme değil Anayasa Mahkemesi uzun zamandır. İfade özgürlüğü her şeye rağmen üzerinde durduğu e, bir husustu. Uzun zamandır yaşanan hak ihlallerine ilişkin bakarsak Türkiye'de e, çok uzun bir zamanı kastederek söyleyeyim ama ifade özgürlüğü konusunda da tereddütlü kararlar verdiği için e, bizim de çok büyük bir beklentimiz yoktu Anayasa Mahkemesi'nden. Ancak sizin de söylediğiniz gibi Anayasa Mahkemesi'nin vereceği ihlal kararı bu sekiz yüz davayı doğrudan etkileyeceği için ve açıkçası benzer durumdaki, yani terör örgütü propagandası tırnak içinde gerekçesiyle yargılanan e, binlerce kişiyi etkileyeceği için kıymetli olacaktı.
Binlerce insan var. Evet.
Kıymetli olacak kuşkusuz. Dileyelim ki genel kurul e, gerçekten neyle karşı karşıya olduğumuzu sağlıklı görebilsin ve kısa sürede gündemine alıp değerlendirme yapabilsin. Diğer yandan davalar olanca hızıyla sürüyor.
Peki bu ne kadar süre? Bir, bir şu Anayasa Mahkemesi şeyini kapatmadan önce ne kadar süre?
Duyamadım.
Yani genel kurul bunu bir yıl sonra mı görüşür? iki yıl sonra mı? Üç ay sonra mı? Bir ay sonra mı?
Açıkçası tanımlanmış bir süre yok. Genel kurul ayda bir kere toplanan bir kurul ama biliyorsunuz yirmi Temmuz itibariyle adli tatil başlayacak. Temmuz ayında planlanmış bir toplantı görünmüyor. Dolayısıyla en iyimser yorumla herhalde Eylül'de toplantı yapacaklardır. Bu halde ayda bir kere toplanan bir kurulun önüne bu hemen gider mi? Gündem nasıl belirlenir? Bununla ilgili de kesin bir şey söylemek mümkün değil. Ama tabii kritik olan e, Füsun Hoca açısından, çünkü diğer dosyalarda on dosya birleştirildi ve tek bir dosya haline aldı.
Evet.
E, şu an Anayasa Mahkemesi'nin gündemi açısından, ama bunlardan bir tanesi Füsun, sevgili Füsun Üstel halen cezanın infazı için Eskişehir'de cezaevinde olduğu için kuşkusuz genel kurula topun atılması. E, diğer davalar devam edebilir ama Füsun Hoca'nın durumu açısından kritikti. Bu canımızı sıktı. E, ama bununla ilgili başka başvurular da yapıldı. Bu sürecin bir an önce sonlanmasına ilişkin umudumuzu yitirmedik. E, çok fazla yattı, bu kadar yatmaması gerekirdi. Yani Türkiye'de bunun hali hazırda infaz rejimi açısından bakıldığında da gereğinden çok yattı. Herhalde e, burada da burada da kötü bir mesaj verilmeye çalışılıyor sanırım.
Daha fazla. Peki nasıl oluyor bu? E, o, o, Öyle mi? Nasıl oluyor diye. Çünkü yani yatması gereken belli değil mi? Bu işin kuralları yok mu? Şu kadar yatacak, şu kadar çıkacak.
Çok garip o konuda infaz, infaz rejimi benzer.
Oya, Yavuz, Meriç ne fark eder yani? Zübeyde
<laughs> Evet, gerçekten akıl dışı bir şey anlatmaya çalışıyorum. E, haklısınız. E, nasıl izah edilebilir, nasıl anlaşılabilir ki ben de anlayan biri olarak anlatmayacağım hiç bunu ama şöyle söyleyebilirim. Yakın tarihte e, kamuoyunda daha tanınan e, isimler de var, beraber hafızamızı yoklarsak. E, aslında hepsi bu madde nedeniyle T M K yedi ikideki bu düzenleme nedeniyle ceza alan, yaklaşık olarak bir yıl üç ay ya da bir yıl altı ay alan arkadaşlarımız, dostlarımız ya da kamuoyunun yakından tanıdığı kişiler cezaevine e, girdiler maalesef ki son yıllar içinde ama farklı sürelerde. E, kaldıkları cezaevine göre, cezaevi idaresine göre itiraz edilen düzenlemeyi yapan infaz savcılığı ve infaz hakimliğine göre değişen sürelerde cezalar infaz edildi.
ya da kamuoyunun ilgisine göre biraz herhalde.
Bununla ilgili bir standart yok Türkiye'de.
Hı hı.
Çok haklısınız, o da var.
Ya da kamuoyunun ilgisine göre herhalde.
Bir, bir standart yok bu konuda.
Evet.
Yani siz cezaevine giderken ne kadar süre kalacağınızı bilerek giremiyorsunuz zaten bizim sistemimizde. Ee, ne zaman çıkacağınızı tam olarak e, bilmeniz de mümkün değil.
Çok acı.
Ama Füsun Hoca ile ilgili tatsız olan e, yapılan hukuki başvurular sonrasında e, ki bununla ilgili Yargıtay'ın emsal kararları da var. Onun e, on dört gün sonra başvurular kabul edilmişti ve hemen çıkması gerekiyordu. E, fakat Eskişehir'deki e, infaz e, hakimliği e, gerçekten bütün var olan içtihadın aykırı, tersi yönde bir karar verip bu yolu kapattı. O kararın kaldırılması gerekiyor. Bunun için uğraşılıyor zaten e, Füsun Üstel'in avukatları tarafından. Dolayısıyla hukuki süreçte hiç olmaması gereken bir karar verilmesi gibi bir durum işte bu cezaevinde kalma sürecinde uzatıyor. E, fiilen bu ortadan kaldırılabilecek bir sorun ama zaman aldığı için o da bu süreler içinde cezaevinde kalmaya devam ediyor.
Uzatıyor. Hı hı.
E, cezaevi devreye girince günlerle yarışıldığı için de özgürlüğünden, özgürlüğünden mahrum kalmış oluyor.
Maalesef.
Maalesef ki yani hukuken çok yanlış olduğunu söylemekte bir şeyi değiştirmiyor. E, o yüzden e, bunun büyük bir haksızlık olduğunu, tüm yargılama sürecine verilen cezayı hepsini bir tarafa bırakıyorum ama başlı başına bu kadar uzun süre cezaevinde olmasının böyle bir ceza için büyük bir haksızlık olduğunu ifade etmek isterim.
İfade, peki.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Genele bakarsak, bu, buyurun ben, ben de bir şey, onu sormak istiyordum.
Genele, evet, orayı söyleyecektim.
E, genelde şimdi siz sekiz yüz dediniz, benim önümde Bianet'in bir toparlaması var. Orada altı yüz on görünüyordu. Herhalde siz daha iyi biliyorsunuzdur.
sekiz yüzü geçti. <laughs> Evet.
sekiz yüzü geçti açılan dava.
Evet, geçti.
yüz otuz dört akademisyene e, birer yıl üçer ay, bir yıl onar ay verilenler var. on sekiz akademisyen.
Bu sayılarda arttı.
E, bir yıl altı ay var. Farklı farklı şeyler var.
Evet.
iki yıl üç ay var. iki yıl altı ay var. iki yıl bir ay var.
Maalesef.
Farklı farklı yüz doksan akademisyene ceza verilmiş.
En çok otuz altı, otuz altı aya kadar çıkıyor.
Buyurun.
Şu ana kadar e, otuz altı ay hapis cezası verilen aynı metin imzaladığı hocam.
Neye göre fark ediyor bu da? Mahkemede duruşa göre mi fark ediyor?
Yargılandığınız mahkemenin keyfiyetine göre.
Öyle mi?
Farklı mahkemelerin farklı karar, farklı cezalar vermesi gibi bir durumla karşı karşıyayız ama bu yine de belki akılla izah edilebilir. Fakat aynı mahkemenin e, farklı tarihlerde verdiği kararlarda farklı ceza miktarlarını öngördüğünü de yaşadık biz. E, İfadelerde tabii ki bir özgünlük var ama teknik olarak ifade edersem aslında herkes aynı nedenle yargılanıyor.
Of.
Metni imzaladığı için. Suçlama bundan ibaret.
Evet.
Aynı iddianameyle yargılanıyor. Sizle daha önce de e, defaatle konuştuk.
Evet.
Dinleyiciler hatırlayacaklardır belki.
Konuşmuştuk. Evet.
Kelimesi kelimesi de hatalar dahil olmak üzere birbirinin aynı. E, ifadelerde elbette ki özgünlükler var ama hani e, dosyanın toplamı açısından bakarsak suç aynı, suçlama aynı, mütalalar aynı. E, cezalardaki bu kadar büyük dalgalanmanın nedeni e, kimi zaman politik konjonktürden, kimi zaman, kimi zaman o mahkemenin e, işte şahinliğinden, kartallığı, kartallığından, hukukla kurduğu ilişkiden, e, var olan e, çizgisinden kaynaklanarak değişiyor. E, daha işte bir yıl üç ay sınırında ilerleyen mahkemeler olduğu gibi e, dönem dönem dalgalı kararlar veren mahkemeler de var. E, Her tür okumayı denedik. İfadelerden mi kaynaklanıyor? Mahkemedeki duruştan mı? Avukat savunmasından mı? Ne bileyim işte daha önceki e, yaptığı bilimsel çalışmalardan mı? Temaslarından mı? Tüm bu aklınıza gelebilecek bütün sorular yönünden çeşitli okumalar yaptık geride bıraktığımız iki buçuk yıl içinde. Tutarlı hiçbir sonuç elde edemiyoruz. E, çünkü bu söylediğim örgüt olmayan istemez. Neden neden? E, hapis cezası çıkınca doğal olarak tüm bu e, e, soruların bir bölümüne e, evet e, bu nedenle olabilir diye cevap veriyoruz ama başka bir örnekte tam aksini görüyoruz.
Hay Allah.
Örneğin hiç ayrıntılı bir ifade vermemiş, tek cümle söylemiş bir kişiye de büyük bir hapis cezası çıkabiliyor. Böyle örnekler de yaşadık maalesef. O yüzden de buradaki keyfiyetin bir başka göstergesi, bunu bu kadar kısa sürede anlatmak zor ama belki örneklerle bir başka zaman söyleyebiliriz. yirmi yedi Ağır Ceza Mahkemesi'nde beş tane dosya arka arkaya aynı gün karara çıktı.
Olabilir tabii, konuşuruz.
Beşinin avukatı da bendim. İfadelerin birbirine çok yakın olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Söylediğim gibi zaten bütün dosyalarda olduğu gibi aynı suçlama vardı. Aynı iddianameyle yargılandılar. Aynı mütalaa verildi. Aynı savcı tarafından. Ben de avukatlar olarak aynı savunmayı yaptım. Ama bu beş kişiden dört tanesi bir yıl üç ay hapis cezası aldı. Cezaları ertelendi. Bir kişi hakkında ise otuz ay hapis cezası verildi. E, gerekçeli kararlar bana tebliğ oldu.
İki buçuk sene.
Gerekçeli kararların yan yana getirilip okunması durumunda aralarında hiçbir fark olmadığı görülebilir. Bu kadar somut net olarak söylüyorum. E, dolayısıyla sadece o an kararın açıklandığı.
Yani bütün gerekçe aynı, yargılama aynı, savcı aynı, hakim aynı, avukatları savunma aynı ve beş kişiden birine otuz ay veriliyor, diğerlerine bir yıl üç ay veriliyor.
Evet. Evet.
otuz ay dediğiniz iki buçuk sene.
Aynen, aynen oldu. Aynen.
Gerekçe de aynı.
Bizzat yaşadığım bir örnek. Gerekçe de iki karar, yani dört karar ve bir kararı yan yana koyup baktığımız zaman sadece iki cümlelik farklılık e, var. İki cümle farklı yazılmış. İnanabiliyor musunuz bir insanın hayatıyla ilgili böyle bir karar verirken? Kastın yoğunluğu gibi e, içi boş, ne anlamı geldiği belli olmayan, ne yaparak yoğun bir kast içinde bulunmuştur izah bile edilmeyen genel geçer bir ifade yazılmış.
Yani ya bir diğerleri bakmadan imzaladı, o bakarak imzaladı gibi bir şey olabilir. Belki öyle düşünmüş olabilirler.
Yani ne olduğunu anlamak mümkün değil ama dediğim gibi yani e, imzacı hocalarımızın hiçbiri bakmadan imzaladım gibi ifadeler vermiyor.
Bilemiyorum ki. Peki. <laughs> Yani tabii ki.
Sizin de bildiğiniz gibi hepsi yayınlanıyor zaten.
Tabii ki, tabii, tabii. Ya yok, ben esprisi, esprisi olsun diye söyledim tabii ki bunu.
Tabii tabii biliyorum. Dolayısıyla e, yani e, e, durumun hukuki kriterlerle izah edilmesinin zor olduğu bir sürecin içinden geçtiğimizi bir kez daha ifade edeyim. Son olarak şunu da söylemek istiyorum.
Peki.
E, Çağlayan'da hak ihlalleriyle dolu <laughs> süreci yaşamaya devam ediyoruz ama bu arada e, bin yüz yirmi sekiz imzanın sonrasında yoğun bir süreç başlamıştı. İşte e, bir kısım e, basından üniversitelere, siyasi iktidardan işte Sedat Peker'e kadar yoğun bir tehdit, hakaret vesaire kampanyası yürümüştü. O dönemde tepki imzaları da geldi, sahiplenme imzaları da geldi tabiri caizse ve E, üniversitede yine akademisyenler tarafından e, imzalar toplandı. Biz onlara ikinci imzacılar diyoruz. iki bin iki yüz on ikiyi buldu sayı. Sonra ilan edilen tarihte durduruldu ve meclise bu imzalar verildi.
Hı hı.
Şimdi bu ikinci imzalarında da imzacılara da dava açılmaya başlandı. Yetmedi, yetmemiş olacak ki destek imzacılarına dava açılmaya başladı. Şimdi ilk grup başladı, devam edecek mi bilmiyorum. Destek imzacısı diye neyi kastediyorum? E, işte bu suç değildir, bu suçsa ben de suç işledim diye kendini ihbar edenleri kastediyorum.
Onlara da dava açılıyor.
İstanbul'da değişik şehirlerde de oldu ama evet İstanbul'da böyle bir e, on sekiz kişilik gruba da dava açıldı. Enteresan olanını söyleyeyim, bu kişilerden de akademisyen diye bahsediliyor ve e, tıpatıp kelimesi dahi değişmeden aynı iddianameyle yargılanıyorlar. <laughs> Yani o kadar özentiz bir sürecin içinden geçiyoruz ki dahası aynı metni imzaladıkları için hani böyle bir varsayımla yargılanıyorlar.
Ya çok enteresan vallahi.
Oysa ki destek metni e, ile işte bu suça ortak olmayacağız metni aynı değil filan. Yani e, tüm bu ayrıntıları anlatmak da
Vallahi Mer- Meriç Eyüboğlu, Meriç Eyüboğlu içimizi bunalttınız. Biz de dinleyicileri <laughs> bunalttık.
bunalttım değil mi? Kusura bakmayın.
Bilmiyorum ama yani e, durum bu. Biz onları bunaltmaya devam edeceğiz. Çünkü Ankara'da da çok enteresan bir olay var. Yine hukuki çerçevede tartışmaların içinde olduğu. Çok teşekkür ediyoruz. Konuşacağız da belli yani, bitmiyor. Arkası da devam ediyor. Anayasa Mahkemesi var.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Maalesef birkaç tur daha konuşacağız galiba.
E, çok sağ olun. Eksik olun.
Umarım sonunda bu haksızlık, bu haksızlık herkes tarafından görünür, bilinir olur ve ortadan kalkar.
Öyle görünüyor. İnşallah.
Buna inanıyorum, inanmak istiyorum.
Peki.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz biz de. Bir hukukçu olarak bu inancı kaybetmeyeceksiniz elbette. Bize de aşılayacaksınız. Biz de inanmaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Eksik olmayın.
Evet, bugünlerde geçecek elbette.
Avukat Meriç Eyüboğlu ile akademi... Aynen. Avukat Meriç Eyüboğlu ile akademisyenleri konuştuk.